Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Eğer Uhud dağı kadar altınım olsa, borç ödemek için sakladığım dışında ondan yanımda bir miktar bulunduğu halde üzerinden 3 gün 3 gece bile geçmemesi beni sevindirir. Bu konudaki diğer bir rivayet de yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hayat şartları sizinkinden daha aşağı olanlara bakınız. Sizden daha iyi olanlara bakmayınız. Bu, Allah'ın üzerinizdeki nimetini hor görmemenize daha uygun bir davranıştır. İmam Buhari'nin rivayeti de şöyledir. Sizden biriniz mal ve yaratılış itibariyle kendisinden üstün olan kimseye bakarsa ardından kendisinden daha düşük derecede olana baksın. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Hazreti Peygamber fakirlik korkusu çekmez, dünyaya ve dünyalığa değer vermezdi. 2. İnsan hayatta sağlık ve sıhhat içindeyken malından harcayabilmelidir. 3. Kul borcuna karşı duyarlılık, Müslümanın çok dikkat etmesi gereken vazifelerden biridir. 4. Müslüman bir kimsenin dünyalık işler, mal, mülk ve zenginlik gibi konularda kendisinden aşağı derecede olanlara, din işlerinde ve manevi faziletler konusunda da daha üstün olanlara bakması sünnete uygundur. 5. İnsan bulunduğu hale hamd etme ve şükretme faziletine sahip olabilmelidir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize, her halimize şükretmeyi nasip eylesin. Amin.